Arkadaşlar merhaba, ben C R Y Unutursun. Bugün farklı bir hesapla karşınızdayım. Gerçekten güzel bir hesap. Elime geçen hesapların içinde en iyisi bu diyebilirim. Ee, bana profilimden ulaşabilirsin. Ederinden çok düşük fiyata satacağım arkadaşım. Çünkü paraya sıkışmış bir takipçim var. Gerçekten hesap güzel. İçinde ne arıyorsan var. Buz diyarı yedi seviye, maskara beş, on tane geliştirebilir silah, karga seti, ne arıyorsan var dostum, ne arıyorsan bütün emojiler hepsi, arkadaşlarına hava atabileceğin gerçekten mükemmel bir hesap ve ederinden gerçekten çok düşük. Fiyatı duyunca şaşıracaksın. Bana profilimden ulaşabilirsin. İyi günler diliyorum arkadaşım. Hilesiz oynayın bu oyunu. Emin olun böylesi daha zevkli. Her zaman söylüyorum. Hilesiz oynamak gerçekten daha çok zevk veriyor. Kendine dikkat et.